Nerede gördün?
Aynı yerde.
Evet.
Çocuk diyor hani diyor getirecektin Emrullah abimi diyor.
Götür ben onun yanına.
Götüreyim mi seni o çocuğun yanına lütfen?
Götür gidelim. Ben sana niye ulaşamıyorum FaceTime'dan?
Ne time bir daha söylesene.
Hacetime.
<laughs> Ben Emrullah ya. Niye ulaşamıyorum?
He?
Kapattım ya telefonumu. Baya şey yaptım yani. Ulaşılamaz hale getirdim.
WhatsApp'tan da ulaşamıyoruz, Instagram'dan da ulaşamıyoruz. Biz sana nasıl ulaşacağız kardeşim?
Bir tek eve gelebilirsin galiba.
Evi de bilmiyoruz ki gelelim.
Ay ay. Ulan.
Sanki geçen bir yerden geçiyordum arabayla.
Hı.
Biri dedi ki cellatın dedi evi burası dedi falan. Ben dedim ki bilmiyorum, olabilir herhalde.
Bu anı mı?
Evet.
<laughs> Ay kafayı yiyeceğim.
Mek biliyor mu sizin evinizi Mek?
Yok söylemedim Mege.
Kim? Yusuf biliyor.
Yusuf biliyor, Mege söylemedim. Meg çünkü diyor geleceğim geleceğim diyor, onu söylemedim.
<laughs> Mek Yusuf terbiyesizi de bizim telefonumuzu açmıyor.
<coughs> Boğulacağım. <coughs>
Hayırdır senin canın sıkkınmış öyle diyorlar herkes.
Canım sıkkın değil ya, uykusum. Konuştuk bir muhabbet vardı aramızda.
Vallahi ben de vallahi saat 10.30'da şey paylaştım. Dedim ki saat 1'de canlı yayına geçeceğim TikTok'tan dedim. Saat 12 oldu, gözlerim böyle kapanıyor kapanıyor falan.
Hı hı.
Biraz dedim kendimi dinç tutayım falan, bir baktım gelmiş saat. Şimdi açtım, yarım saat oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Birazdan kapatacağım.
İyi yapmışsın Emo.
Özlemedin mi bizi?
Özledim. Vallahi özledim. Zaten şey yapmıyorum çok.
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Ya diye yalan söyleyeyim.
Özleyen insan
Hı.
arar.
Çok haklısın ama şimdi vallahi kimse ulaşamıyor bu sıralar bana. Bir iki haftadır. Bir seninle konuşmuş olabilirim ya. Vallahi bak annemle bile konuşmuyorum.
Yani beni o kadar çok seviyorsun ha.
Neredeyse vallahi bak annemle bile konuşmadım günlerdir, haftalardır yani.
Dostum benim ya. Can dostum arkadaşlar. Cellat 36 dediğiniz zaman akan sular duruyor.
Can dostum.
Canımsın.
Aile dostuyuz. Çocuklukta aynı yani Eskişehir'de ben o zamanlar 3. sınıfa falan gidiyordum. Cellat 2'ye gidiyordu. Sonra biz ortaokulda ben 7'ye gidiyordum, o 6'ya gidiyordu.
Hı.
Sonra biz bir gün aile durumlarından dolayı kırmızı ışıkta simit satmaya başladık hayata. Sonra ben mendil satıyordum, Cellat simit satıyordu. Dondu mu, ne oldu bu?
Ben yiyordum simitleri. Satmıyordum arkadaşlar. Yiyordum ben simitleri.
Dondu mu? Dondun mu?
Donmadı. Yo. Şu an görüyorum ben seni.
Cellat simit satıyordu. Ben ıslak mendil satıyordum. Peçete satıyordum.
Ben yiyordum simit.
Sonra ben kaldırımlarda sınarken kendime bir baktım. Cellat kardeşim geldi. Böyle elini omzuma attı ve dedi ki merak etme kardeşim dedi. Elbet dedi o kırmızı ışıktan dedi öncümüzü alacağız dedi. O yeşil ışıktan öncümüzü alacağız dedi. Sonra biz büyüdük. Baktım bu bir gün gitar çalıyor bir yerde. Ben de bir kebapçıda garsonum işte.
Ya sen ne anlatıyorsun? <laughs> Sen ne anlatıyorsun? Benim kafam allak bullak. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Benimki de.
Bir dakika. Ben gözüme far sürmüşüm sanırım. Onu bir şekilde dur. Bir şey yapmamız lazım olaya ya. Ben gözüme far sürmüşüm. Dur.
Neyi sürmüşsün? Sürme mi?
Ha, sürmeli. Evet.
Sürmeli misin?
Sürmeli yar sürmeli. Bak. Saçmalama bak. Evet arkadaşlar hep far sürerim çünkü. Maybelline New York'tan far sürmek en sevdiğim şey. Valla maske buldum. Yani size nasıl bir şey gösterebilirim bilmiyorum ama bakın şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi bu kadar basit yani. Yani hala bir şey görebiliyor musunuz? Bir farklılık bilemiyorum. Çok komik yani. Bu kadar da aptal olunmaz yani bu kadar. Emrullah
Efendim? Buyurun.
sürme sürdün mü hiç?
Hayır.
Soyadın niye sürmeli?
Ya şimdi o kadar insanı bıraktın. Kiloyu benden mi alıyorsun neşeyi? He? Soyadım niye mi sürmeli?
Evet.
Senin niye soyadın?
Arkadaşlar link bırakacağım. Link bırakacağım ben size.
Senin niye soyadın cellat?
Eskiden dedelerimin dedelerimin dedeleri cellatmış.
Şimdi ben de desem benim dedelerimin dedelerinin dedesi sürmeli icap etmez.
Sürmeliymiş dersen belki olabilir, evet. Olmayabilir.
Olmayabilir. Değil mi?
Evet. Dedelerin sürme sürüyor muymuş peki?
O zaman nenelerimin nenesinin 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 dıdısının dıdısı sürmeliymiş.
O link bırakabilir mi bize? Biz istiyoruz ondan çünkü sürme istiyoruz. Link.
Ne linki? Link ne baba?
Sürme linki. Sürmeli. Sürme linki.
Allah için ne anlatıyorsun ya? <laughs> Hele bak ya. Bu ne ya, arkandaki X-Driver mı?
Bu mu?
He.
Ha, evet.
Ne oluyor ki o?
Bu oyuncu koltuğu gibi bir şey. Rahat koltuk.
Allah Allah.
<laughs> Allah vallahi.
<laughs> Dalga geçme cellat diyorlar bak burada. Hayat.
Primin bittiyse yayını kapat kardeşim. Oh dostum. Primim bitti.
Kim o? Aa, sen oradan mı okuyorsun?
Ha, burada yazmışlar da eğlenceli oluyor okuyunca. Çok primci bir insanım ya ben valla. Çok primci bir insanmışım.
Sen mi?
Ben öyleymişim. Onun sonradan işte insanlar çok primci.
Estağfurullah kardeşim. Benim takipçilerimin hepsi mesela bot.
Tepki de öyle.
Ya hadi git oğlum ya.
Sineğe mi kızıyor?
He ya. <laughs> Ya geçen
Ya sen nasıl bir insansın ya? Of kafayı yiyeceğim.
niye?
Oğlum biz neler yaşıyoruz, sen ne yaşıyorsun Emrullah ya?
Niye bana bak geldiler burada dediler ki cellatın canı sıkkın, onu canlı yayına al.
Allah sizi kahretsin.
Ben de
Of sineğe niye oğlum diyorsun Emrullah?
dedim ki kardeşimi güldüreyim, eğlendireyim, neşesi yerine gelsin. Ona dostluk yapayım.
İşte, var ol. Zaten sağ olasın. Sen yapıyorsun kardeşim benim. Fakat benim sormak istediğim soru şu. Neden sineğe oğlum diyorsun Emrullah? Hayvan hakları bu konu hakkında şimdi açıklama yaparsa ne yapacaksın?
Sine niye mi oğlum diyor.
Evet.
Sen hayatın boyunca hiç sinek ilacı sıktın mı?
Sineğe oğlum dedim mi? Ben demedim şimdi oğlum yani sineğe.
<laughs> Sen sinek ilacı sıkmıyor musun?
Yok. Böyle yapıyorum.
Sıkmadın mı?
Böyle yapıyorum.
Öldürmüyor musun sonuçta?
Ama öldürmek farklı, oğlum demek farklı şimdi yani.
Nasıl öldürmek? Bak. Şimdi ben sana bir oğlum diyorum.
Şimdi bir sineği...
Bir de sana seni öldürüyorum yani.
Heh.
Bu nasıl bir şey? İkisinin arasındaki şu bağlantıyı <laughs> bana anlat. Farklı olan bağlantıyı.
Şimdi onun arasındaki ben şu, ben oğlum deyince anlayabiliyorum. O anlayamıyor.
Allah Allah.
<laughs>
Ama kafamız nasıl güzel.
Ya bırak git. Ya bıktım ya. Hayır ya. Yapma ya. Emrullah yapma ya.
<laughs> Ya ama kardeşim sabahtan belli.
Of ya. Ya of ya.
Bak bak beni dinliyor musun?
Ya istemiyorum ben ya. Ay. Kafayı yiyeyim. Allah aşkına. Söyle hadi.
Bak sabahtan belli geliyor burama konuyor. Ben diyorum ki oğlum git diyorum.
Uf.
Gidiyor. Dokunmuyorum ha, elimi buraya atmıyorum. Git diyorum, kendi gidiyor. Buraya geliyor. En son baktım kulağımın içine giriyor. Lan dur oğlum dedim. Ne diyeyim ki daha? Bu öldürmüyorum, bir şey yapmıyorum. Geziyor evin içinde kendine. Ne güzel ona. Bak izin de vermişim, ne güzel geziyor evin içinde. Niye benimle uğraşıyor?
Çok haklısın kardeşim benim. Ona söyle de ki cellat de sana oğlum bak diyorum git diyor. De.
<laughs>
Ay, beni bitiriyorsun yani. Yani
Dostum ben hala öğrenemedim ya bu şeyi.
ne ya?
Neydi? Dur bir dakika, alttan biri yazsın da şunu yanlış söylemiyor yani.
Neyi kim bilir?
ÖDCFC değil mi?
Evet. Özgür Derin Cellat Fan Club.
Öğrenmişim lan. Öğrenmişim lan. Helal lan bana. Yürü lan 2 numara.
Namusuma.
Namusuma da Allah için.
Allah'ıma lan.
Nerede bu ÖDCSFC ailesi? Yanlış mı oldu lan? Dur bir dakika.
<laughs> Emrullah sanırım hepimizi mutlu etmeye geldin.
Dur. Allah için yok bak bir dakika. ÖDCFC. Tamam. Nerede bu ÖDCFC ailesi?
Bedel ödendi mi? Bedel ödendi mi?
Bedel mi?
<laughs>
Cellat Allah için tanıdığın dövme sildirmeci yer var mı?
Lan öldün lan öldün. Kanka su getirin arkadaşa. Arkadaşı kantine alalım.
Ay boğazıma kaçtı. Of.
Su iç su.
İşte şimdi ağladım. Sulu boğazıma kaçtı zaten. Of. Oy. Uf iyi. Ay. Ekranın haline bak. Hep power rate oldu.
Ne oldu?
Enerji içeceği. Reklam mı verdik yanlışlıkla?
Powerade mi? Maçaklık moka mı?
Rate.
Powerade. Bak hele ben şu şeyi söyleyemiyorum. Sen söyleyebiliyor musun? Kalorifer.
Şey mi? Kolonya.
Kalorifer müydü? Ne? Allah için söyleyemiyorum.
Karyola.
Kalorifer. Kalorifer.
Kalori.
Kalorifer. Kalorifermiş. Kalorifer.
Kalori mü? Kalorifer mü?
Kalorifer. Kalorifer.
Ha, kalorifer.
Kalori.
Kalorifer. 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 Kalorifer.
Sen söyleyemiyor musun?
Doğrusunu unuttum ki.
Kalorifer.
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 Radyatör de aynı şey.
Kalorifer.
Haydi kalori li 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 fer.
Haydi li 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 yar.
Radyatör de.
Radyatör.
Şimdi geçiyoruz. Sobalifer de.
Sobalifer.
Evet. Şimdi kalorifer de.
Kalorifer.
<laughs> Ay rüyama girecek ya kalori. Oy. Mavi goril. Emrullah.
Efendim.
Bana goril diyor ya bir tane çocuk.
Nedir?
Goril.
Goril mi?
<laughs> Goril mi?
O ne demek oluyor?
<laughs> Goril demek. Maymunun büyüğü, büyük maymun.
Habeş maymunu mu?
<laughs> Habeş maymun değil. Goril maymunu.
Ne maymunu?
Goril maymunu.
Goril maymunu.
Orangutan gibi bir şey.
Orangutan. Çirkin bir hayvan mı?
Yani yakışıklıları da var aslında. Allah aşkına şey desene, profiterol.
Ne?
Şimdi sen kalorifer diyemiyorsun.
Evet.
Profiterol de.
Profiterol.
<laughs> Ya git ya artık. Ben kafayı yiyeceğim ya. Ben var ya çok duygu değişim bak. Beni siz ikizler burcu yapıyorsunuz. Ben bir şey söyleyeyim mi? Evo hep bu yüzden ikizler burcu oluyorum ben. Sonra böyle oluyor ya.
Niye kardeşim? Ne güzel eğleniyoruz işte. Gülüyoruz.
Bilgisayardan metin mi okuyorsun? Bak evet, bilgisayardan metin okuyorum. Bak bak okuyorum.
Ne?
Emrullah korkulur ya.
Radyatör. Kalorifer. Hepsi burada.com.
Psikolojim bozuldu.
Filan. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bozkolojim pisildi. Heh.
Neyse söylemeyeceğim. Çak.
Psikolojim bizildi.
Bak bir şey söyleyeyim mi dostum?
Emrullah.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak bu hayatta malını kaybet, mülkünü kaybet, şöhretimizi kaybedelim, her şeyimizi kaybedelim.
Ama dostluğu kaybetmeyelim.
Ama dostluğumuzu kaybetmeyelim. Şu anda benim için birincisi olarak senin neşeni kaybetme. İkinci olacak şey de dostluğumuzu kaybetmek. Ama sen her zaman neşeni kaybetme. Çünkü ben seni üzgün gördüğüm zaman olmuyor.
Vallahi canımsın. Eyvallah.
Bak kaslarıma bak.
Allah aşkına.
Çok iyi. Kolunda ne yazıyor?
Kilo. Never back down, life loves bros.
Yani bu şey gibi bir şey mi? My life, my rule.
Yok. Never back down,
Asla geri.
life loves bros.
Ne demek yani?
Diyor ki <laughs> diyor asla pes etme çünkü hayat cesurları sever. Burada ne yazıyor?
Hayallerle yaşayanı gerçekler. Ne yazıyor?
<laughs>
Göremiyorum ki ben. Bir bakayım bir.
Ne yazıyor biliyor musun?
Bakayım.
Hayallerle <laughs> yaşayanı gerçekler
Evet, sever.
sever. Burada şey yazıyor dostum. Barış istiyorsan savaşa hazır ol.
Bu da güzel laf. Manyak laf.
Şurada da kız kardeşimin ismi yazıyor. Şunun üstünde de senin ismini yazdırdım.
Yemin et.
De namusuma.
Allah'ım.
Kur'an.
Allah öyle.
Dri.
<laughs> Emo ben gidiyorum yatmaya.
Dostum seni öpüyorum.
Kendine çok iyi bak. Yaş ol bize valla son anda.
Bu ara İstanbul'a geleceğim.
Kendine iyi bak. Gel gel.
İstanbul'a geldiğimde bir oturalım, görüşelim. Ömer abiyle görüşüyor mu?
Olur. Ömer abiyle çok çok arada ya. Bu aralar çok görüşemiyoruz. Ben kimseyle görüşemiyorum pek de. Yani çok görüşemiyoruz.
Deniz ile görüşüyorsunuz mu?
Onunla da çok hiç görüşmüyoruz.
O sizin evi biliyor mu?
Bilmiyorum ki. Bilmiyordur canım. Nereden bilsin?
Kim biliyor sizin evi?
Mehmet biliyor.
Mehmet'e ulaşma.
Yiğit biliyor.
Ben niye sen ve senin çevrendeki hiç kimseye ulaşamıyorum?
Bilmem ki. Şimdi.
E tamam, ben gelince ararım. Şey yaparız.
Tamam. Tamamdır. Hadi kendine çok çok iyi bak.
Tamam dostum. Var mı isteğin?
Vallahi canını sağlayayım o. Gidip uyuyayım ya.
Seni seviyorum dostum. Anneye babaya çok selam söyle. Ellerinden öptüklerimi söyle.
Ben de sen de başlarsın. Hadi öpüyorum, kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Bak ne diyorlar burada.
Ne diyorlar?
Ö, D, C, S, F, C diyorlar.
Var olsunlar. Seni de öpüyorum.
Görüşürüz.
Onları da öpüyorum. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.
Hadi bay bay. Görüşürüz. Sizi kırmadık işte gene dedik.